Değerli Tercih T V izleyicilerim, deneme yanılma yöntemiyle bugün hasıl hazırlama denememi yapıyorum. Yaptığım denemeleri kademe kademe sizinle paylaşacağım. Biliyorsunuz en pahalı bilgi deneme yanılma yöntemiyle elde edilen bilgi. Ben de çok videolar seyrettim bu meseleyle ilgili. Kendi yemini kendin yap başlığıyla başlatmış olduğum, kendim başlatmış olduğum bu yem üretimini, hasıl üretimini nasıl yapıldığını izlediğim videolardan aldığım izlenimlerle beraber şu anda gördüğünüz gibi buraya sermiş bulunuyorum. Gün gün sizinle beraber paylaşacağız. Şimdi bu koymuş olduğumuz, sermiş olduğumuz bitkilerin içerisinde yulaf var, arpa var, buğday var ve fiğ var. Hepsini karıştırarak böyle gördüğünüz gibi yaydım. Şimdi iki günlük kapalı bekleme süresini yapacağız. Nasıl başladım? Aldım, bidona koydum. Malzemeleri karıştırdım. Üç sefer yıkadım. Bir gün beklettim. Sonra getirdim buraya serdim. Şimdi oluşumunu beraber bakacağız. Beni takip etmeye devam edin. Size ucuza mal olacak. Eğer bu yem gerçekten yem vazifesini görürse, hayvanların sütünü artırırsa, sizinle beraber paylaştığım için siz de aynen gördüğünüz gibi hiç deneme yanılma yöntemine girmeden, uzun vadeli beklemeden hemen icraata geçebileceksiniz. Tasarruf etmiş olacaksınız. Şimdi, şimdilik bu kadar. Gelecek videoda görüşürüz.